Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Yüksek lisans çalışması için ön denemem de garip bir durum oldu. Yavrunun biri 2 gün önce çıktı. Muhtemelen bu yumurta, yani şu yumurta, annesinin babasının altında bir süre yatmış kuşlar yumurtaya, ondan sonra bana ulaştı. Daha önce de söylediğim gibi bu yumurtalar sağ olsun arkadaşlar göndermişti. Tabi havalar da sıcak, onun da etkisi var. Ama döllülük çok düşüktü. Şu kısım döllü yumurtalar, arka taraftakiler de dölsüz yumurtalar. Onları tuttum ben yine elimde. Bugün aslında dün almam gerekiyordu çıkım sepetine. Şimdi birazdan bu çıkım sepetini alacağım. Ve bakacağız bakalım 2 gün sonra kaç tane yavru çıkacak. Bu vatandaş biraz erken çıkmış. Bunu hemen hızlı bir şekilde evdeki yavru büyütme küvezine götüreceğim ve hemen beslemem gerekiyor. Çünkü üşüyecek. Hızlı bir şekilde oraya transferini gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi durum bu şekilde. Döllü yumurta sayısı maalesef az. 32 yumurtadan işte yaklaşık 10 tane 12 tane falan döllüydü. Onlardan da kaç tane çıkacak bilmiyorum. Bazıları çünkü kararsız kalmıştım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, bir de bu çıkmış 14. Ama bazıları kararsızdı. Yüksek ihtimalle daha az yavru çıkacak. Olsun, biz bir deneme yapmış olduk. Bakalım kaç tanesini de büyütebileceğiz. O da çok önemli. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bu erkenci kuş da hızlı bir şekilde hemen götüreyim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Ondan dolayı kısa kesiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.